Philips'le babanıza iyi bakım. Markalar için kaçırılmayacak bir iletişim fırsatı olan Babalar Günü'nde çok sayıda kullanıcıya ulaşmak isteyen Philips, erkek bakım ürünlerindeki pazar payını arttırmayı hedefliyordu. Bunun için markanın sunduğu indirim, fırsat ve promosyonların yanı sıra tüketiciye dokunarak kişiselleştirilmiş bir deneyim sundu. Amacı markanın satış performansını yükseltmek, ürünlerin bilinirliğini arttırmak ve kullanıcılara deneyim alanları yaratarak bu dönemi sahiplenmekti. 7-20 Haziran 2021 tarihleri arasında toplamda 365 personelin görev aldığı bir kampanya hazırlandı. Türkiye'nin 7 bölgesinde, 42 şehirde, zincir ve geleneksel mağazalarda toplam 104 adet Babalar Günü alanı kuruldu. Kurulan alanlar tüketicinin satın alma kararını etkileyecek kampanya görselleriyle desteklenirken çalışmaya ürün demoları da dahil edildi. 7-20 Haziran tarihleri arasında erkek bakım ürünlerini satın alan ve fatura bilgilerini Kaydol Kazan uygulamasına giriş yapan tüketicilere Carrefour ve Migros mağazalarında kullanabilecekleri 50 ila 100 TL aralığında indirim kodları tanımlandı. 2021 Babalar Günü kampanyası 9 milyon TL'nin üzerinde satışla sonuçlandı. Ciro bazında 2020 Babalar Günü'ne göre %41, 2019'a göre ise %77 artış yaşandı. Erkek bakım setleri kategorisinin satış performansı bir önceki yıla göre %49 artarken bu artış tıraş makineleri kategorisinde %34 olarak gerçekleşti. Tek başına One Blade bir önceki yıla göre %17 daha fazla sattı. Philips'in pazar payı bir önceki yıla göre %5,4 artarak %54,5'e ulaştı.